Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan Grand Kartal Otel'de çıkan yangında 66 kişi hayatını kaybetti, 51 kişi yaralandı. Yaşanan bu trajediye dünyanın dört bir yanından taziye mesajları geldi. Diplomatik misyonlar ve liderler hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı dileklerini iletti, yaralılar için acil şifa temennisinde bulundu. Avrupa Birliği Dışişler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, alevleri kontrol altına almak için yorulmadan çalışan cesur kurtarma ekiplerini destekliyoruz. Türkiye'nin acısını paylaşıyoruz dedi. Avrupa Parlamentosu Başkanı Roberta Metsola, hayat kurtarmak için sahada ellerinden geleni yapan cesur müdahale ekiplerine minnettarız ifadelerini kullandı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, derin üzüntü içindeyiz. Türkiye'nin acısını paylaşıyoruz derken, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı, Bolu'daki trajik yangın bizi derinden sarstı mesajını paylaştı. Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Sibylle Katrina Sorg, sosyal medya hesabından bu korkunç felaketin kurbanlarının ailelerine en içten taziyelerimizi sunuyorum mesajını paylaştı. Rusya'nın Türkiye Büyükelçiliği ise şu ifadeleri kullandı. Çok sayıda Türk vatandaşının hayatını kaybettiğini derin bir üzüntüyle öğrendik. Hayatını kaybedenlerin ailelerine ve yakınlarına en içten taziyelerimizi sunuyoruz. Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani, bu elim kaza nedeniyle derin üzüntü duyuyoruz. Türk halkının yanındayız ifadelerini paylaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği, Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de meydana gelen ve 66 kişinin hayatını kaybetmesine neden olan trajik yangın için taziye mesajı yayımladı. Büyükelçiliğin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Bolu'da çok sayıda kişinin hayatını kaybetmesine yol açan yangın faciasından derin üzüntü duymaktayız. Hayatını kaybedenlerin ailelerine ve sevdiklerine başsağlığı dileriz. Bu zor günlerde Türk halkıyla dayanışma içindeyiz ifadelerine yer verdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hitaben yazdığı mesajda, faciadan dolayı yaşadığınız üzüntüyü paylaşıyoruz. Azerbaycan halkı adına en derin taziyelerimizi sunuyorum dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yangında hayatını kaybedenler için taziye mesajı gönderdi. Kremlin Sarayı'nda yapılan açıklamaya göre Putin, Erdoğan'a Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de meydana gelen yangın nedeniyle telgraf gönderdi. Putin telgrafta, Bolu'daki kayak merkezinde meydana gelen yangının yol açtığı trajik sonuçlar nedeniyle başsağlığı dileklerimizi kabul edin. Ölenlerin ailesi ve yakınlarına üzüntü ve desteğimi, yaralılar için de acil şifalar dileğimi iletmenizi rica ederim ifadelerini kullandı. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov ve Gürcistan Dışişleri Bakanlığı da taziye mesajları yayınladı.